Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, Survivor Parkuru'na hoş geldiniz. Çok güzel bir parkurumuz var. Şöyle göstereyim size. Evet, görüyorsunuz. Böyle bir parkur. Şimdi parkurda da göreceksiniz.
İpek'le biz yarışacağız.
İpek, İpek gel, başlıyor. Evet. Şuradan başlıyorsunuz. Girin sıraya. Yan yana. 1, 2, 3 başladı. Evet, evet, evet öyle dönüyoruz. Çıkıyoruz. İpek dengede. Dengede İpek.
Baba ben devam ediyorum.
Geliyoruz biz de. Evet, devam.
Tutamıyorum ya bir türlü. Ya baba İpek yaklaşıyor, tutamıyorum. Ya.
Tamam, yok, aralardan geçeceğiz. Aralardan, aralardan. Dön bir tur, dön bir tur. Dön, evet sen dön. Tamam, şimdi Melis'in arkasından. Evet, oradan küçüğünden zıplama var. Evet.
Baba ben bitiriyorum.
Yavaş tutayım istiyorsan.
Hadi bay.
Ha, buradan, buradan.
Hey, bitirdim.
Böyle bir parkurdu. Evet.
Bir daha mı yapalım?
Bir daha yapalım. Bu parkur tanımaydı. Şimdi gerçekten başlıyoruz.
Gerçek. Tamam hadi baba.
1, 2, 3.
Nereden?
Oradan, üstünden. Üstünden.
Yok.
Gel.
Dur.
İpek'e biraz yardım var. İpek'e yardım var. İpek'e yardım var.
Ay düşeceğim.
İpek'e yardım var.
Ay, düşüyorum baba.
İpek'e yardım var. Dikkatli ol. Tamam, tamam sayılır.
Ya baba gidiyor.
İpek kaptırdı gidiyor. Survivor'ı tamamlamak üzere. Aralardan geçiyoruz. Bir tur atıyoruz oradan. Dönüyoruz. Evet. Küçükten zıplıyoruz. Aferin. Çok güzel.
Burada mı?
Üstünden çık. Yavaş, yavaş. Arkadakini geçemezsin. Sakin ol. Çok güzel. Harikasın. Evet. Hayır, hayır Melis. Hayır. Önden geldin. Tamam, tamamla. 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 Evet. Tamamla. Bravo.